Selamlar değerli arkadaşlarım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Güzel bir parabol sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde. İkinci dereceden fx fonksiyonu her x gerçel sayısı için x kare eksi 2x artı 2 küçük eşittir fx küçük eşittir 2x kare eksi gx artı 3 eşitsizliğini sağlamakta. F11'i 181 vermişler. F eksi 4'ü soruyorlar. Arkadaşlar bu fx araya sıkışmış gibi şöyle bir şey yapalım. Soldaki denklemin tepe noktasını birlikte bulalım. Soldakinin tepe noktası. Neydi formül? Eksi b bölü 2a. Doğru mu? O zaman hadi yazı verelim, hatta hatırlatma olsun. Eksi b bölü 2a. O zaman bunun r'si gidiyoruz. 2 bölü 2'den 1. Sonra da yerine koydum arkadaşlar. 1 koyunca ne çıkıyor? 1 eksi 2 artı 2'den bunlar gitti. 1 çıktı. Yani soldaki denklemin tepe noktası 1,1. Hadi sağdaki için bakalım. Sağdaki arkadaşın da arkadaşlar tepe noktası yine R'si 4 bölü 4'ten 1. 1'i yerine koydum değerli arkadaşlarım. 2 eksi 4 artı 3'ten bu da yine 1 çıktı. Bunun tepe noktası da 1 çıktı. 1'e 1. Demek ki bu aslında şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Şöyle çizdim. Bu soldakine bir isim verelim hadi. Ne olsun bu? G olsun. Bu da arkadaşlar ne olsun? H olsun. O zaman soldaki arkadaşlar şöyle bir şey. 1'e 1 tepe noktası. Bu da ne olsun? G olsun. Sağdaki arkadaşlar baş katsayısı daha büyük olduğu için yine tepe noktası şöyle. Ama bu şekilde. Bu da H olsun. O zaman bu F bunların arasındaysa demek ki yine tepe noktası 1'e 1 olacak ama şu arada olacak. Mantıklı mı dediğim şey? Aynen bu şekilde. F'in tepe noktasını ne bulduk? Şimdi 1'e 1. Tepe noktası bilinen doğru denklemi nasıl yazılıyordu arkadaşlar? A çarpı x eksi 1'in karesi artı 1. Bu da fx oldu. Bir tane nokta vermişler. 11 verince 181. Artık buradan sonra x yerine 11 koyacağım. 181 eşitleyeceğim. 181 eşittir a çarpı 11 eksi 1 10, 10'un karesinden 100 artı 1. Biri sol tarafa attım. 180 eşittir 100a. Demek ki arkadaşlar buradan da a ne çıktı? 180 bölü 100 yani 9 bölü 5. Artık fx'i komple bulduk. Fx eşittir 9 bölü 5 çarpı x eksi 1'in karesi artı 1. Neyi soruyorlardı? Eksi 4. O zaman yerine yazıyorum. 9 bölü 5 çarpı eksi 4 eksi 1 daha eksi 5 karesi 25 artı 1. Şunlar gitti 5. 9 kere 5 45. 1 daha topladım. 46 yaptı değerli arkadaşlarım. Birazcık kalemimizin ucu kalınmış.
Onu şöyle azıcık inceltelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da şöyle yapanlar da olabilir. Dersiniz ki şu arkadaş şöyle yazılabilir mi? Bakın bakalım soldaki. X eksi 1'in karesi. Normalde x kare eksi 2x artı 1 ama bunu artı 1 olduğu için buraya artı 1 yaptım. Tamam. Artı 2 yaptım. Diğer arkadaş da şöyle o zaman. 2 tane x eksi 1'in karesi. Birlikte açalım bakalım ne oluyor. X eksi 1'in karesi x kare eksi 2x artı 1 artı 2. Bu da yine artı 1 mi oluyor? Diğeri de arkadaşlar o zaman a çarpı x eksi 1'in karesi artı 1 şeklinde direkt yazılabilir. Çizmeden de bu şekilde bulabilirsiniz diyorum arkadaşlar. Ve böylelikle bu soruyu da bitirmiş olduk. Umarım anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar lütfen kendinize iyi bakın.